Bilenler bilir, Edirne'nin yaprak ciğeri meşhurdur. Edirne'nin peyniri meşhurdur. Edirne'nin kavala kurabiyesi meşhurdur. Edirne'nin badem ezmesi meşhurdur. Şimdi sırasıyla tüm bu lezzetlerle sizleri buluşturacağız. İlk durak tabii ki ciğerci dükkanı.
En azı 8 senelik ustalarımızla bıçak yardımıyla sinir, zar ve kan damarları komple ayıklanır ve dünyadaki yapılan ciğerlerin arasında tek yıkanan ciğer budur. Unumuz buğday cennetiyiz biliyorsunuz. Buğday unundan da ciğerimizi unladıktan sonra kızgın yağ ile buluşturup müşterimize servis ediyoruz.
Sadece 30 saniye.
Dünyanın en hızlı pişen tek yöresel yiyeceği.
Kritik soruyu da sormadan olmuyor. Bir porsiyon Edirne ciğerinin fiyatı ne kadar olur?
Biz de şu anda 240 lira.
230 gram ciğer 240 lira.
Evet, doğrudur.
O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hadi yiyelim o zaman.
Çok sağ olun. Hadi yiyelim.
Edirne ciğerinin masadaki vazgeçilmez eşlikçisi kuru acı biber kızartmasıdır. Hatta şarkısı bile var.
Biberden de ısırman gerekiyor ama. Tabii.
Acı mı?
Ön tarafından ısır baştan.
O biber.
Biber iyi. Şimdi yoğurtla tamamlayacağız onu. Nasıl oldu? Harika değil mi?
Üçlü kombinasyon mükemmel.
Süper.
Biberin acılığı da acı.
Evet.
Birazdan gözümden yaş geliyor gibi.
Ciğeri afiyetle yedikten sonra Edirne'nin bir başka lezzeti kavala kurabiyesinde sıra.
Kavala kurabiyesi nasıl bir şey ben hiç tatmadım, bilmiyorum.
Sercan, bu yaşına kadar kavala kurabiyesini nasıl tatmazsın?
Kavala kurabiyesini biz kavrulmuş badem, tereyağı, bir de ayrıyetten margarin ve unla yapıyoruz.
Kavala kurabiyesini sormak istiyorum ilk öncelikle. Kilosu kaç para?
Kavala kurabiyesinin kilosu 400 liradan veriyoruz.
Edirne'nin bir de peyniri meşhurdur.
Şu peynir gördüğünüz 18 aylık, yani 1,5 yıllık. Hani kolay kolay, evet.
Elindeki peynir abi 18 aylık bir peynir.
Evet.
Çok sıcakkanlıdır benim canım. Bir şey söyleyeyim mi? Biz bu zamana kadar peynir yemiyormuşuz abi. Bunun da kilosu 250 lira.
249 yani 250 sayılır.
Peki abicim, o zaman çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler dileriz.
Estağfurullah. Sağ olun sizlere de.
Edirne'nin bir de kallavi kurabiyesi meşhurdur.
Bak şimdi kallavinin unu yok, tuzu yok, yağı yok. Sen bunu keşfetmişsin. Nasıl keşfettin? Baktın gördün ki herkes yamulmuş gidiyor. Aman nerede bunun sırrı? Edirneli Arif Usta'da. Gideyim de şu agadan bir kallavi yiyeyim dedin. Tam da yerine geldin.
Doktorların uzak durun dediği un, tuz, yağ yok kallavi'de. Ne mi var? Safran, Antep fıstığı ve karaçalı balı var.
Gelen kuşak zayıf. Tanguru tunguru gidiyor.
Çok zayıf. Onlara öyle bir şey yapayım ki dedim. Adı da kallavi olsun dedim. İşte kardeşim sen tam yerine geldin.
Kallavi.
Şu güzellik var ya. Ah be güzel kardeşim. Şuraya bak ya. Şu kokuya bak ya. Şu fıstığın, şu safranın kokusuna bak. Ye kardeşcağızım, ye.
Arif Usta'da sadece kallavi kurabiyesi yok. Manisa'nın mesir macunu varsa Edirne'nin de deva helvası var.
Helvacı helva, şeker lokum helva.
Helvacı helva, kendir tohumlu helva.
Peki ne var bu deva helvasının içinde?
Bu şimdi kardeşim, bunun içinde 40 tane baharat var. Baharatları bir araya getirmiş ecdat, yumurtanın beyazına karıştırmış. Karıştırdıktan sonra da adına devai misk demiş. Bunu yedikten sonra insana bir ahenk, bir şey veriyor, huzur veriyor. Damla sakızı var, içinde misk var. Şöyle miski amber var, portakalı var, zencefili var, karanfili var. Hele hele gücü kuvveti kalmamış kameraman var ya, zor tutuyor. Gel kardeşim gel, gel canım benim. Bak, bak, bak hep.
Arif abi bir anda enerji doldu.
Bak, bak kameranda, bak kamera, yani ışığı bile değişti. Neden? Yedikten sonra değişiyor.
Bu kadar enerjinin bir şekilde atılması lazım. İşte o enerji patlaması Kakava şenliklerinde yaşanıyor. Kakava şenlikleri 2 gün boyunca işte bu renkli görüntülere ev sahipliği yaptı.
Gazete Magazin sıradaki haberimizle kaldığı yerden devam ediyor.
Dünyaca ünlü modacı Elia Saab İstanbul'da. Elia Saab ve Mustafa Torun yeni projenin tanıtımı için düzenlenen davete ev sahipliği yaptı.
First of all, we are very happy to be here in Istanbul, a city so dear to us.
İş ve sanat dünyasından pek çok ismin katıldığı davete Nil Karaibrahimgil ve Nebahat Çehre gibi ünlü isimler de katıldı.
Yani bu etkinlikler de bize etkinlik yapıyor. Arada bir böyle sosyal şeye katılıyorum. Çok da olmasa bile. Güzel olduğu için katılıyorum. Bu gece de böyle bir şey.
Boks ve kickboksun önde gelen isimlerinin mücadele edeceği Mega Fight Arena 5 Ekim'de Ülker Sport ve Etkinlik Salonu'nda gerçekleşecek.
Çünkü bizim Mega Fight Arena gecelerimiz sadece ringin içi değil, onun içindeki şovlar da çok önemli.
Gecede Aya Nakamura ve Otilia gibi isimler konser verecek. İki genç, Begüm Güner ve Muhammed Astarcı, kadın girişimcilere destek vermek için kolları sıvadı ve Sait Halim Paşa Yalısı'nda alışveriş etkinliği gerçekleştirdi.
75 marka burada bizimle ama ilk 2 saatte 3000 kişiye ulaştı. Ondan dolayı çok mutluyuz. Sarıyer aslında normalde çok güzel bir konum. Şimdi havada tabii tüm hafta sağanaktı. 2 gün güzel olunca Tadından yenmiyor doğru söylemek gerekirse.
Beklediğimizin çok üzerinde bir katılım var, çok güzel bir ilgi var. Gülen yüzler burada görmek gerçekten bizi de mutlu ediyor.
Ziyaretçiler hem kadın girişimcilere destek verdi hem de Boğaz manzarasının keyfini çıkardı. Son olarak Aile dizisiyle ekranlara konuk olan Nur Sürer, sinema orucunu Mukadderat filmiyle bozmaya hazırlanıyor. Usta oyuncu Erdi Işık'ın yazdığı, Nadim Güç'ün yöneteceği Mukadderat'ta Nur Sürer, Osman Sonat, Aslıhan Gürbüz ve Şerif Erol'la başrolleri paylaşacak. Çekimleri Kastamonu Cide'de gerçekleştirilecek kara komedi, eşini kaybeden bir kadının yeniden evlenmek istemesi hikayesi üzerine kurulu.
İki gözüm seneler geçiyor, gönül ektiğini biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret, gel barışalım artık.
Türk pop müziğinin yükselen yıldızı Ceren Gündoğdu Bir Daha Da Sevmeyeceğim isimli şarkısını görücüye çıkardı. Farklı ses tarzıyla dikkatleri üzerine çeken Ceren Gündoğdu, Ayvalık'ta klip çekimleri için kamera karşısına geçti.
Ayvalık çok güzel. Orası da soğuk. Bakmayın güneşli, klipte güneşli gözüküyor ama son derece rüzgarlı ve soğuk bir havaydı.
Hakan Berk kıpır kıpır bir şarkıyla yaza giriş yaptı. Hakan Berk, O da Bizden, Bu da Bizden şarkısıyla Ankara havalarına adeta meydan okuyor.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle haftaya yine TV8 ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.